Merhabalar arkadaşlar hepinize. Kupa maçları oynayacağız bugün. Hazır altın etkinliği de gelmiş. Şeyden de bahsedeyim. CRL'den. Ya olmadı CRL. Gerçekten çok enteresandı. 2 kere yok 3 kere 10'a 0 geldim. 4 kere 10'a 1 geldim. Toplam 7 kere denedim işte 2 hesapta. 6-6 bir de ana hesapta taş vardı, montaj. Yani 10'a 0 geliyorsun. 4 kere geldim 10'a 0. 12'de gittim iki şeyde ikisinde. Birinde şeyde 13'te gittim. Yani bir de çok böyle umut kırıcı maçlar geçiyor. Yani öyle bir rakip veriyor ki ya mesela o Altın Şövalye destesinde mezarlığa ne yapacağımı anlamadım. Arkadan uçan makine atıyorum gene olmuyor. Yani atıcı mezarlığı ve Valkür mezarlığı mümkün değil, kurtaramadım. Lav tası veriyor. Lav tasına rakip hani yerden atabildiği şey var. İskelet kralı var. Mezar taşı var. Bir de alev toplu oynuyorlar yani. Ben zaten şeye mezar taşına vuracak bir uçan makine bir şok birliğim var. Ona da çaresiz kalıyorum. Yani oyun zaten sürekli bundan da bir de dev iskelet. Ya Allah aşkına dev iskelet ne çok deste varmış yani. Ne çok deste varmış. Dev iskelet destelerden bıktım. Ben mesela şeyde hiç Pekka ile oynamadım. CR'de hiç Pekka'ya karşı oynamadım. Hiç klasik logbait gelmedi. Madenci ile beraber olan güçlü madenci olan logbait geldi ama hiç klasik logbait gelmedi. Hiç şeyle oynamadım. Siz söyleyin. Dev Goblin'i falan gelmedi veya Elektro Dev gelmedi. Yani sürekli bir kere dev iskelet fix geldi. Acayip desteler geldi ya. Ya mesela hatta ben şöyle beğendiğim birkaç deste vardı. Bakın şu desteği gördüm mesela. Hiç daha önce görmedim böyle bir deste. 4.4. Bu geldi. Bu zaten klasik dev goblin'di. Ha şu kraliyet dev deste. Klasik klasik ama abi dev iskelet ya. Ne lanet kartmış dev iskelet. Zaten şey yapamıyorum. Oklarım da yok. İskelet sürüsü çaresiz. Mahvetti bu deste beni. Bu şeyde dev iskeletli şeye Furkan Arabacı'nın destesi. Ya bu desteğe dev iskelet koymuşlar. Arkadaş ne lanet, zaten ben normalde bu desteği yeniyordum. Şu dev iskelet yüzünden buna da yenildim. Bir de bu. Bu nereden çıktı bu deste ya? Bir de böyle 3.7 böyle cins yani. Rakipte görmüyorum. Bunu yendim ama yani maç şeye 5. dakikanın sonu uzatmada falan bitti. Neyse ben şimdi ilginç bulduğum şu desteli kupa kasacağım. Deneyeceğim yani. CRL'de adam iş yapmış demek ki yani. Adamın bu arada 17 galibiyet rozeti vardı. 20 için girmişti adam. Ben yendim onu. Ama yani 17 yapmış demek ki adam. Bu desteyle mi yaptı bilmiyorum ama bir girelim bakalım maçlara. Aklıma gelmişken emojileri göstereyim. Çok ısrar eden bir arkadaş vardı. Evet, Mitsuki geldi. Bol şans dileyelim. Yani desteyle daha önce de oynamadım şimdi. Bilmiyorum ama çok değişik bir deste geldi. Şimdi havaya zayıf bu deste.
Ama bir şey değil mi? Mesela Pekka gelse bu destenin şeyi var. Kurtarışı, kurtuluşu var. Vursun o. Önemli değil. Bir tane vuruyor zaten artık. Sarı kafa 500 vurur, o yok yok yani biliyorsunuz. Bir tane vuruyor. Ona bırakabiliyoruz yani. Şimdi direkt dev iskeleti yavru ejder'e bırakasım yok elimden. Çünkü yavru ejder'e tek hava kartımız. Varil attığına göre yani elektrodev mi diyeceğim ama elektrodev oynayan da kalmadı ki. Bu arada elektrodeve de avantajlı bu deste. Çünkü prensi de var, barbarları da var. Her halükarda savunuyor. Bina kartımız da Goblin kulübesi. Tam bir şey adi kart yani. Kafayı yedirtir insana bile. Pıt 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 atıyorlar. Zaten biraz mantık da oradan geliyor. Hani adam demiş ki alev topunu ona atarlarsa barbarlarım iş yapar mantığı. Ona atamıyor alev topunu. Şimdi arkadan bir dev bırakasım var. Ya da Valkür bırakalım ya arkadan. Devimizi hemen koz olarak göstermeyelim. Şöyle Valkür atarız. Sağdan sağdan oynarız. Rakip de bir varil attı bıraktı. Keşke varile Valkür atsaydı da rakip oynasaydı. Bu desteyle hemen hamle yapmayın arkadaşlar. Çünkü 4.4 ya yani. Deste zaten zor döner. İki katta oynayın. Çok ilginç bir deste geldi. Yendim bu rakibi ama yani bu ilk defa gördüğüm desteler olduğu için bunlar. O mesela Furkan Arabacı'nın destesine dev iskelet eklemek falan. Allah'ım yine mi atıcı ya? Abi başka bir şey yok mu bu oyunda? Gerçekten mi yani? Heh, çok güzel. Şuradan dev atana çıkalım. Oğlum sen şaka mısın ya? Haydi balon. Tamam yenildik. Tek hava kartımız oradaydı arkadaşlar. Yenildik yani şu an. Hiç boşuna polemik yaşamamıza gerek yok. Onu da atıyor zaten adam. Tek hava kartını. Şöyle bir alev topu atayım. Tek hava kartım dönsün. Sağ tarafı inşallah alamaz. Yanlış tarafı dondurdum bence. Vallahi yanlış tarafı dondurdum diyecektim. Bayağı vurdu be. Abi biz bunu yenemeyiz ki ya. Ben tek hava kartım yavru ejderha diyorum. Tam şuraya kulübe dikelim. Nasıl kurtarabiliriz ki bunu? Şöyle bir şey atalım. Prens atalım. Ya bu adam dondurmayı attığı an bitiyor zaten olay ki. Şöyle okla atalım. İyi, bir tane vurduk. Tam tekrar kulübe atalım.
Buradan prens atalım. Biraz rakibi zorlamam lazım. Yok abi. Ya adam onu yapınca şey yapamıyorum. Heh, o goblinlerin onu alması lazım diyecektim. Yok abi, onu da aldırmıyor ki. Tamam, şöyle bir dev atağına çıkalım. Balon geliyor. Allah aşkına geri git. Bir geri git. Of. Kaybettik ki. Bir şey diyeceğim. Prensi buradan at. Son şansım yani. Yemiyor ki herif. Tam oraya bırakayım. Şunu alev topu atayım bir tane. Dur, kart atma. Valla bir tane oklasam şöyle. Bir tane vursaydın kaybettik zaten. Yani arkadaşlar havaya zayıf olan şeydim, tek kartı vardı, balon geldi ya. 32 kupada verdik yani. Ya diyorum ki bir tek balon gelmesin. Onda da balon geliyor. Havaya vuran tek kart var diyoruz arkadaş. Yani niye balon veriyorsun oyun ya? Şu deste deneyeceğiz. Hemen anti veriyor yani. Hemen illa anti verecek oyun. Bu ne abi? Golem falan mı? İyi tuttuk ha rakibi bu arada. Merak ediyorum ne atacak. Lav tası. O da iyiymiş. Tamam, şöyle kulübe atalım. Tamam, şöyle bir alev topu. Tamam, geri gidin. Git diyorum, gitmiyor yani.
Yani tek çok ilginç değil mi arkadaşlar? Hani tek hava kartım var. Balon geldi, sonra da lav tazısı geliyor. Yok arkadaş, sen bu desteğiyle oynama diyor oyun bana herhalde. Evet, ne güzel şarjımız da bitiyor. Tamam, prensi koyacağım. Hatta prensi şöyle yavaşlatabilirsem. Çünkü ok atacağım arkadaşlar. Ok elimde. Yok abicim ya. O prens şarjlanacak sana. Öyle bir dünya yok. O şeyi geri çekiyorum buraya. Bu tarafa. Yavruyu. Oraya da bir alev topu atacağım bu arada. Sen onu bir vurma. Şey diyeceğim, bizde barbarlar var. Şöyle bir ok atarız. Çabalıyoruz işte ya. Ne yapalım? Tamam, bunu böyle tutacağız. O da fazla vurmasın. Şöyle bir yavru ejderha. Şöyle bir... Lan her şeyi deniyorum şu an. Çılgınım. Çok güzel bir ok attığımı düşünüyorum. Abi prense gel. Allah aşkına prense gel. Yeni bir şey deneyeceğim. Bak sana bir şey deniyorum şu an. Valkür. İttir oğlum. Şöyle bir alev topu. Güm. Bir öpücük. <laughs> Bir öpücük. Çok iyiydi ya. Yani iki anti verdi, birini yendim. Ya yığınla hava kartı var. Nasıl yeneyim arkadaşlar? Nasıl yeneyim? Şuna bak. Doldurmuş ya. Yavru ejderha, cehennem ejderhası, dal kabuk. Ama yerden işte bak. Yerden yakaladım onu. Ve gerçekten çok iyi oynadığımı düşünüyorum. Tabii ki oyun her zaman gibi bizden 32 kupa aldı, 30 kupa verdi. Şeyi gösterecektim. Emoji arkadaşlar. Emojilerimi. Onu şeyde bayağı isteyen bir arkadaş vardı. Onun için. Şöyle ben buna 500 taş verdim. Tam tam tam. Bunu galiba Surgical Goblin'in efsane maçının olduğu dünya finallerinden aldım. Bu da öyle. Bu zaten en sevdiğim emojilerden. Bunu en son videosunu çekmiştik 3-4 video önce. Böyle sihir yapan şey. Normalde hiç 250 taş vermemiştim. Onunla şey yaptık. Geri kalan etkinliklerden gelen emojiler arkadaşlar. Yani çok etkinlik tamamladım ben. Hani hepsini etkinliklerden şey yaptım, aldım. Hiç taş falan vermedim. Bir tane PES emojisi var galiba. Ya şu ya şu. PES aldığım için geldi. Bir de bir PES daha var. Bir PES daha var ama onu hatırlayamadım.
Onun haricinde hepsi şey ya, etkinliklerden kazandığımız emojiler. Mesela şeye karşıyım tabii ben. Yani şunu git 50 TL'ye sattıktan sonra bizim 250 taş almamız ayıp. Yani şimdi ben buna 500 taş verdim. Şunu ben dükkanda 250 taşa görsem kızarım yani. Exclusive emojiler verilmemeli arkadaşlar. Özel satılmalı yani. Özel satılıyor, satılıyor. Mesela şu Oyasu'nun şeyi, meşhur simgesi, şey emojisi. En çok Oyasu kullanıyordu öyle dedim. Ben de severim bunu. Bunu etkinlik verdi. Bayağı etkinlik de kolay değildi galiba. Yani bir 15 galibiyet falan kazanman gerekiyordu. Sonra gidip 250 taşa vermeye başladılar bunu ya. Bu böyle olmamalı mesela. O etkinlik kolay bir etkinlik değildi. Neyse arkadaşlar, video böyle olsun. <laughs> Şarjım da bitiyor. Yani desteği denemeye devam edeceğim bu arada. Bu sadece şöyle bir desteği deneyeyim dedim. Niye bırakıyorum? Hem şarjım bitiyor hem de iki kere üstte hava kartı verdi antiye. Yani böyle olmaz ki, desteğin zevki çıkmıyor. Üstelik birinde yendik yani. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.